Tarlaya geldik. Akşamüstü böyle hava karardı kararacak. İşte ne yapalım ne edelim dedim, bak Erdem eve gidelim. Benim dayak yiyeceğim içime doyuyor. Çağırıyor böyle yani. Arkadaş dedi gel dedi, ben dedi köfte ısmarlayacağım sana. Ahmet Bey'e gidelim. Ahmet Bey'in köftesi meşhur. Dedim bak gitmeyelim, başımıza bir iş gelir. Tam akşamüstü saati böyle. Gidelim dedi ya Ahmet Bey bizim. Sıçtık, kesin dayak yiyeceğiz yani. Kesin olay çıkacak. 4 kişiydik arabada. Ben açlıktan yorgunluktan böyle Ahmet Bey'e gidene kadar azıcık böyle kestirmişim. Bir uyandım ki böyle iki tane kız gidiyor böyle. Bizimki de camdan böyle kafasını çıkarmış, onlara laf attı. Tam Macir Mahallesi'ne denk gelmişiz Ahmet Bey'de. <laughs> Bunlar ormanda çalışan adamlar. Kızlar bak gidin sizin için iyi olmaz dedi. Abi ilerledik böyle bir dört yol ağzı düşün. Şirketleri yola dizmişler. Böyle bir Şahin, böyle bir Şahin, böyle bir Şahin. 3 araba insan.
Yolu mu kesmişler?
Yolu kestiler abi. Geri de çıkamadık. Beni camdan çektiler direkt. Bir ara böyle beni havada çevirirken şoförü gördüm. Şoföre bir patlatmışlar, bu göz olmuş bu kadar şoförü. Erdem'e de bir tokat vurdular, onun kafa vurmuş kaportaya, kaçtı bunlar. Abi o beşi bana bir daldı mı? Tek kaldım, kaçamıyorum. Yani bir de öyle bir pis pozisyona düştüm. Yani ben normalde şöyle kollarımı kapatayım. Bir insan vurduğu zaman açamaz yani. Bak bana bir patlatıyor abi, yelken gibi açıyor kollarımı böyle. Bir de vuran adamlar ikiz. Ya diyorum şimdi kendi kendime muhasebesini yapıyorum. İkiz, Halimle Naim. Sonra tanıştık biz onlarla. Hep aynı adam vuruyor. Ulan diyorum bir insan bu kadar seri vuramaz diyorum kendi kendime. Hani hem dayak yiyorum hem düşünüyorum. Uzun saçlı bir eleman var, böyle yapıyor bak. Adamdaki rahatlığa bak. Saçları böyle uzun, vururken önüne geliyor ya. Böyle toplayıp yapıştırıyor. <laughs> Bıraktılar. Benzinliğe gittik. Bir aynaya bakayım bir dedim. Ya kendimi tanıyamadım aynada. Her yerimden farklı bir şişlik var böyle. Herifler öyle bir dönmüş, yontmuşlar. Bu tarafımda fazlalık vardı mesela, o gitmiş. Vura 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 bu tarafa geçirmişler onu. Şoförün gözleri kapanmış ikisi de. Acı soğan olur ya böyle mor soğan. Aynı öyle morarmış gözleri. Yıkadım elimi yüzümü, dışarı çıktım abi. Bak üstümde benim montum vardı. Annem almıştı. Montun bir tek kolları kalmış abi. Elimi cebime atayım sigara çıkarayım dedim. Cep yok. Bir tek montun kolları kalmış burada. Gövde tarafı hiç yok. Ya düşün altımda atlet yoktu ya. Kaza çıkarmadan atlet almış altımda. Düşün dayağı düşün.
Ameliyat yapmış.
Oturduk mu benzinliğe? Onun muhasebesini yapıyoruz. Sen niye kaçtın? O ne yapıyor? O ona sövüyor, o ona sövüyor. Ben onlara sövüyorum. Adamlar bir daha geldi mi? Erdem'e dedim çakmağı ver dedim. Ben bu benzin pompasını alırım. Bu sefer daha gelirlerse basarım yani. Başka çare kalmadı. Dayak yiyecek mecalim kalmadı abi. Adamlar durdu. Birer tane bir almış eline geldi. Kardeşim kusura bakmayın biz sizi yanlışlıkla duymuşuz dedi. Dedim abi estağfurullah. Bana böyle yaptı. Aslan sen kaç yaşındasın dedi. En çok sen dayandın dedim. 17 yaşındayım. Sen kaç yaşındasın dedim abi. 35 yaşındayım dedi. Ah bir baktım iki tane. İkizleri gördüm. Aga dedim siz iki kişi misiniz? İki kişiyiz biz, ikiziz dedi. Herkesi evlere dağıttık. Eve gittim uyuyamıyorum. Sağ tarafıma yatamıyorum. Sol tarafıma yatamıyorum. Kaburgaların hepsi kırılmış. Beni dövdüler dinlene dinlene. Tabii yemeğine güzel geliyor. Kalk kalk kalk. Sen bir de yeğene sor. 6 ay bulanık sıçtık. Hiç onu kimse söylemiyor. Babam gene gülüyor. Oh diyor siz zaten bir şey yapmasanız dövmezler sizi. Pezevenkler siz muhakkak bir şey yapmışsınızdır diyor. Helal olsun diyor. Pınarsar'a gelirlerse kahve alacağım onlara diyor. Adamın zihniyeti yok.